Günaydın dostlar, hepinize merhaba. Köpek eğitmek, köpek eğitmek, köpek eğitmek herkesin birbirine sorduğu, köpek sahiplerinin birbirine sorduğu şeyler bunlar. Nasıl köpek eğitiriz? Köpeğim yolda giderken çok çekiyor, nasıl çekmemesini sağlayabilirim? Değerli köpek sahibi arkadaşlarımız, değerli dostlarımız, değerli AV TV izleyicileri, ben yıllardır bu işi yapıyorum. Size kendi bilgim dağarcığımdan bunları nasıl yapmanız gerektiğini sizlere anlatacağım. Önce köpek sahiplerinin en baş dikkat etmesi gereken şeylerden bir tanesi, sevgili dostlar, köpeğinizle çok iyi bir diyaloğunuz olması lazım. Çok iyi bir diyaloğunuz olması lazım. Onunla özdeşleşmeniz lazım. Yani köpeğiniz size güvenmesi lazım. Sizin köpeğinize güvenmeniz lazım. Ama tabii ki bu demek değildir ki köpeğiniz sizi dinliyor. Ama baştan yapmanız gereken şey, eğer böyle bir kurt köpeğiniz varsa, Berlin gibi bir kurt köpeğiniz varsa yapmanız gereken şey önce patronun siz olduğunu ona öğretmek. Yani siz izin vermeden hiçbir şey yapamayacağını bilmesi. Birçok bana sorulan sorular arasında, sosyal medyada bana sorulan sorular arasında işte Taşkın Bey ya da abi, benim köpeğim işte yolda gezdiriyorum, böyle bir köpeğim var, şöyle bir köpeğim var, yolda gezdiriyorum ama beni dinlemiyor, çekiyor. Nasıl bunun çekmemesini sağlayabilirim diye. Ben de sizi bunu kısaca size anlatacağım arkadaşlar. Değerli dostlar, köpeklerin en çok hoşuna giden iki şey vardır. Yani iki tane aktiviteleri vardır. Birisi yemek yemek, diğeri de gezmek, dolaşmak, dışarı çıkmak. Tabii ki yemek yemeyi zevkle yapıyor. Dışarıda da zevkle gezmesi lazım. Bunun için de önereceğim yolları denerseniz sizin için çok daha olumlu sonuçlar olduğunu göreceksiniz. Dedim ya, köpeğinizle iletişimi kesmeyeceksiniz. Yani köpeğiniz şu gördüğünüz tasmayı yanında gezerken, köpeğiniz yanınızda gezerken, hayır, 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 nine. Köpeğiniz yanınızda gezerken şu tasma böyle deve boynu gibi, yani ipi deve boynu gibi olması lazım. Yani bu köpeğinizin size güvendiğini gösterir. Eğer böyle gezerse sizinle. Ama çekelerse demek ki hala oyun arıyor. Sizde herhangi bir yani aktivite göremiyor.
Köpeğinizin dışarı, yani başka köpeklere, başka insanlara gördüğü her şeye atlamaması için, gitmemesi için önce köpeğinizin size dediğim gibi güvenip sizinle daha çok eğleneceğini anlaması lazım. Mesela bazı köpekler topla oynamayı çok severler arkadaşlar. Top delisi köpekler vardır, top manyağı köpekler vardır. Böyle köpeklerle ben eğitim yapmayı çok seviyorum. O yüzden de birçok eğitimde, yani av köpekleri hariç verdiğim eğitimlerde yaptığım en güzel yollardan, denediğim en güzel yollardan bir tanesi bu. Diyelim ki sokakta yürüyorsunuz, köpeğiniz ne bileyim bir kedi gördü, ne bileyim bir başka insan gördü, ona doğru gidiyor. Onun ilgisini size döndürebilmek için elinizdeki topu ona göstermeniz veya bir kere yere vurmanız yetecektir arkadaşlar. İlgi, yani o heyecanı, dışarıdaki o heyecanı köpek sizde bulacak ve size dönecek. Birçok eğitimcide görüyorum işte lider köpek arıyorlar veya sen köpeğinin lideri olman gerekiyor diye birçok kişi bunları söylüyor. Benim içinse köpeklerin tümü liderdir arkadaşlar. Zaten yani doğaları gereği onlar liderdirler. Eğer gerektiği gibi yetiştiriliyorlarsa, gerektiği gibi bakılıyorlarsa, özgüvenleri varsa, sahiplerine saygıları varsa, sahiplerini dinliyorsalar veya işte sahipleri de onları üzmüyorsa bütün köpekler bence liderdir. Şöyle söyleyeyim. Lider köpek güzeldir. Sizin de lider olmanız güzeldir de köpeğin lideri olmak bence amiyane bir tabir. Biz siyasi parti kurup köpeklerden oy beklemiyoruz arkadaşlar. Ki köpeklerin lideri olalım. Sadece iletişim. Her zaman onu söylüyorum. Köpeğinizle iletişimi kesmeyeceksiniz. Köpeğiniz sizden komut almadan, sizden komut almadan hiçbir şeyi yapmaması lazım. Sevgili dostlar, diyelim ki köpeğinizle dışarı çıkacaksınız gezmeye. Elinize gezdirme ipini aldınız. Ve tabii ki bunu gören köpeğiniz heyecan yapacaktır. Bir an önce dışarı çıkmaya hani aklına o gelecektir. Dediğimiz gibi köpeğin zevk aldığı iki şey var arkadaşlar. Birisi yemek yemek, diğeri de gezmek, dolaşmak. Kırlarda, çayırlarda, ne bileyim sizin gezdirebileceğiniz her yerde gezmek. Yani bundan çok hoşlanır. Bu yüzden köpeğe elinize her ipi aldığınızda illaki dışarı çıkmayacağını öğretmektir baştan. Bunun da yollarından bir tanesi köpeğinizin ipini eline alıp ister elinizde taşıyın, o gezerken bahçenizde, ister omuzunuza atın. Yani bu Elinize aldığınız ipin onu gezdirmek amaçlı olmadığını anlasın diye yapılan tekniklerden bir tanesidir. Şimdi size şunu göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Şöyle Berlin bana 10 gün oldu geleli. Hiç eğitim almamış bir köpek. Yani çekme sorunu var. Sokakta gezerken çekme sorunu. Bunu biraz engelledik. Yeni olmasına rağmen köpeğin bana alışması. Bunu biraz engelledik. Şimdi yanımızda böyle durabiliyor. Bazı zaman burada kediler oluyor. Onlara biraz üstlerine koşmaya yelteniyor ama komutu aldığı zaman duraklayabiliyor. Umarım ki yine bir kedi geçer veya bir başka bir şey olur da size tepkisini gösteririm artık. Dediğim gibi arkadaşlar, sokağa çıkma, hani illaki ipi eline aldığınız zaman sokağa çıkması gerektiğini sanmayacak bir köpek. İple dolaşabilirsiniz, omuzuna atabilirsiniz. Siz dediğiniz zaman dışarı çıkması lazım köpeğin. Yani şöyle yapalım, bakın deneyelim. Burada bizim kennel'ımızın kapısı var, büyük kapısı var. Şimdi ben kapıyı açacağım, bakalım görün ne yapacak. Benim engelleyeceğim şimdi onu. Bakın arkadaşlar, boğmaya almıyorum. Böyle tutuyorum. O çıkmasın diye önüne geçeceksiniz. Buradan izleyecek. Buradan izleyecek arkadaşlar. Kapıda siz komutu vermediğiniz sürece dışarı çıkmaması gerektiğini bilecek. Berlin, Berlin, Berlin. Hadi dönelim. Bakın arkadaşlar, çıkmaması gerektiğini buradan anlaması lazım köpeğin. Hayır Berlin. Yani siz ona hayırı öğretmeniz gerekiyor. Hayır Berlin. Çok ısrar ederse, atlamaya çalışırsa önüne geçin. Patronu siz olduğunu gösterin. Bakın böyle içeri kaçsın. Berlin gel. Hadi gidelim Berlin. Berlin dur. Haydi geri dönüyoruz. Önemli olan dostlar, dediğim gibi patronun siz olduğunu ona öğretmek. Yani köpeğinize liderlik yapmayın. Sevin, öncülük yapın. Hani öncülük derken bu liderlik biraz daha sanki yani metozoru ile yapılmış bir şey gibi geliyor bana.
Köpeğinizin lideri değil de dostu olun bence. Köpeğiniz size güvensin. Aferin benim oğlum. Aferin benim oğluma, güzel oğlum benim. Aferin. Berlin hayır. Şimdi sevgili dostlar size yedekte gezerken köpeğimizin nasıl davranmamız gerektiğini söyleyeceğim. Böyle içeri geçelim. Değerli köpek sahipleri, şimdi şunu anlatmak istiyorum size. İpimizi de aldık. Köpeğimizin tasmasına taktık ve gezintiye çıkacağız. Dediğim gibi köpeğinizin sizden önde olması veya sizden geride olması çok bir şey ifade etmiyor. Köpeğinizin size ayak uydurması veya sizin köpeğinize ayak uydurmanız gerekiyor. Yani yanınızda yürürken, köpeğiniz yanınızda yürürken önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Benim her zaman yaptığım bir şey var. İpi sağ elinizde tutacaksınız. Köpeğinizi sol elde gezdireceksiniz. Yani bunu tavsiye edebilirim size. Haydi Berlin, gidiyoruz. Yanımda. Yanımda. Yedek. Yedek. Hayır. Yedek. Diyelim ki köpeğiniz çekiyor arkadaşlar. Diyelim ki köpeğiniz çekiyor arkadaşlar. Bir şeye tepki veriyor. Diyelim ki köpeğiniz çekiyor. Çekmemesi için yapacağınız şey şu. Aslında çekmemesi için değil. Bırakın çeksin. Ama siz ona ayak uydurmayacaksınız. Haydi Berlin gidelim. Bakın şimdi göstereceğim size arkadaşlar burada. Berlin'in zaten sorunlarından bir tanesi sahibini getirdiği zaman anlattığı Berlin'in çekme sorunu var. Şimdi sağ elimize aldık ipimizi. Sol tarafta da yedekledik arkadaşlar. Şimdi bakın Berlin normal sallı gezdireceğim. İpini salarak biraz gezdireceğim. Berlin emin olun ki çekecek. Ama bunu yapmaması için ben ona ayak uydurmayacağım. Hadi Berlin. Bakın çekiyor arkadaşlar.
Böyle bir şey olduğu zaman sevgili dostlar, böyle bir şey yaptığı zaman siz köpeğinizi çekerseniz o da kendini ileri atacaktır. İleri çekecektir. Bu yüzden köpeğinizi öyle sert tavırlarla bilmem ne yapıp çekmeyin. Durun. Gerekirse bugün 3 adım atın ama çekmeden yürüyün. O yüzden dediğim gibi az evvel de söyledim size, orada otururken anlattım. Köpeğinizin şu ipi yanınızda gezerken böyle deve boynu gibi olacak arkadaşlar. Yani aşağı sarkık gezeceksiniz ve köpek çekmeyecek. Eğer köpeğiniz çekiyorsa, biz biraz tabii ki Berlin'e 10 gündür bayağı şeyler gösterdik. Berlin böyle yedekte, elde, ipte falan da durmuyordu. Çekeliyordu, kaçıyordu ama Berlin şu an alıştı bize. O yüzden sevgili dostlar, şimdi o bize ayak uyduruyor, biz de ona ayak uydurmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi asla ve asla köpeğiniz çektiği zaman siz de onu geriye doğru çekmeyin. Eğer çekerseniz aranızda bir kutuplaşma olacaktır, daha çok çekecektir, sizinle inatlaşacaktır. Bunu da yolu gezdirirken durmak. Bakın işte şöyle göstereceğim size. Berlin'le eğer çekerse Berlin, duracağım ve onunla bir adım daha atmayacağım. Bu da ona patronun siz olduğunu göstermektir. Haydi Berlin. Bakın arkadaşlar başladı çekmeye. Bakın durduğunuzda nasıl köpek? Durduğunuzda köpek arkadaşlar size ayak uyduruyor. Duracaksınız. Gerekirse bugün 10 adım mı attınız? 10 adım gezdirip çekerse bir daha gezdirmeyeceksiniz. Yani patronun siz olduğunu bilecek. Alıp eve koyacaksınız ve gezemeyecek. O yüzden de dediğim gibi arkadaşlar, eğitimde en önemli şey köpeğinizle olan iletişiminiz. İletişiminiz sağlam olursa köpeğiniz sizin sözünüzden dışarı çıkmayacaktır. Dediğim gibi Berlin 10 gün oldu geleli ama bize bayağı ayak uyduruyor. Çok güzel bir köpek. Biz de ona çok dikkat ediyoruz. Yani kısacası bütün Alman çoban köpeği ırkının tüm özelliklerini taşıyor sevgili dostlar. Biz de böyle eğiteceğiz onu ve çok akıllı bir köpek zaten. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bütün köpekler akıllıdır. Onları idare edebilecek şekilde söz dinlerler. Yani siz onlara ne kadar iyi davranırsanız, siz onlarla ne kadar iyi, hoş geçinirseniz onlar sizin sözünüzden çıkmayacaktır. Sevgi her şeyin başlangıcı arkadaşlar. Haydi bakalım Berlin. Yanımda. Yanımda. Yanımda Berlin. Yanımda. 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 Aferin. Evet, dönüyoruz Berlin.
Yanımda. Yanımda Berlin. Yanımda, aferin. Aferin Berlin'e. Aferin. Aferin Berlin'e. Aferin. Evet, dediğim gibi arkadaşlar. Köpeğinizle ne kadar iyi geçinirseniz o kadar sizi dinleyecektir ve o kadar size saygı duyacaktır. Yani patronun siz olduğunu ona öğretmeniz sizin elinizde. Köpeklerle iletişimi asla yani bağırarak çağırarak falan kurmaya çalışmayın. Sevgi dediğim gibi her şeyin başı. Aferin benim, aferin benim oğluma. Berlin. Bakın arkadaşlar, bu sizin elinizde dediğim gibi. İster sağda gezdirin, ister solda gezdirin köpeğinizi ama benim tavsiyem dediğim gibi, tekrar söylüyorum. İpi sağ elinize alıp solunuzda yedekleyin. Haydi Berlin. Böyle giderseniz bakın arkadaşlar, hem sizin yanınızda yürür hem size ayak uydurur. İsterseniz koşar. Bu sizin elinizde. İsterseniz sizinle birlikte koşar. Gördüğünüz gibi isterseniz sizinle birlikte köpeğinizi koşturabilirsiniz. Çünkü ip sizin elinizde arkadaşlar. Ve patronun siz olduğunu bu ipte ona anlatıyorsunuz aslında. Şunu söylemek isterim sevgili dostlar, sevgili köpek sahipleri. Kalabalıklarda insan içinde köpek gezdirirken ipsiz köpek gezdirilmez. Bunu sakın ola, yani serbest bırakayım. Köpeğin doğasında önüne bir başka, hani köpeğin doğasında o saldırganlık var zaten. Biz eğitim vererek onları bunlardan vazgeçiriyoruz. Ama <clears throat> başka bir köpeğe tepkisi, kediye tepkisi veya yabancı bir insana tepkisi farklı olabilir. Çünkü sahibine gelebilecek bir kötülüğü anlayabilir. Diyor mu? Köpekler çok duyarlıdırlar. Onu anlayabilir. Bu yüzden de dediğim gibi toplum içinde köpekleriniz salınarak gezdirilmez arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim. Dediğim gibi köpeğinizi gerçekten iyi idare etmek istiyorsanız ipiniz sağ elinizde, köpeğiniz sol yedeğinizde. Öyle söyleyeyim size. Böyle devam. Bakın. Şimdi biraz salacağım. Bakın arkadaşlar. Çekmiyor artık. Gördünüz mü? Gel. Şimdi Berlin bize geldiği zaman böyle yanımızda durmuyordu. Böyle yani bu ip böyle deve boynu olmuyordu arkadaşlar. Daha gördüğü gibi dışarı çıkmaya, kaçmaya çalışıyordu. Ama biz bunu 10 günde de olsa başardık. Oğlumuz 1,5 yaşında. Berlin 1,5 yaşında. Öyle söyleyeyim.
Berlin 1,5 yaşında, hiç eğitim almamış. Sadece işte sahibi otur dediği zaman oturuyordu. Başka da bir şey yoktu. Yani çok dinlemiyordu onu. Yani laf söz dinlemiyordu. Şimdi 10 gündür bende ama dediğim gibi en azından burada gördüğünüz gibi yanımda duruyor ve şu köpeğin ipi deve boynu oluyor. Bu çok önemlidir arkadaşlar. Sizin size itaat ettiğini gösterir şu anda köpeğin. Şu ipin böyle duruşu. Hadi Berlin gidelim. Bakın şimdi koşacağız Berlin'le. Ben duracağım, o da duracak. Hadi Berlin. Haydi Berlin. Aferin oğluma, dur. Evet. Berlin otur. Otur Berlin, otur. Otur, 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 otur Berlin, otur. Otur Berlin, otur. Otur, aferin. Aferin. Sevgili avcı dostlar. Sevgili köpek sahipleri. Sevgili Av TV izleyicileri. Köpekler, size şunu açık ve net söyleyeyim. Bakın, bir kulaklarıyla oynanmasından çok hoşlanmazlar. Gıgılarıyla, hani boynun altıyla sevdirirler. Arkaya kuyruklarına pek fazla dokundurmazlar. Kulaklarıyla oynanmasını da sevmezler çok fazla. Kulakta pek bir şey yapmasa da kuyrukta farklı tepkiler verebilir. O yüzden dediğim gibi toplum içinde köpeklerinizi gezdirirken mutlaka ve mutlaka ipte gezdirin arkadaşlar. Başka türlü toplum içinde bir gezdirme şekli yoktur bu köpeğin. Şimdi <coughs> Berlin, dediğim gibi Berlin çok akıllı bir köpek. Geldiğinde bize çok hantaldı. Tabii sahibiyle ilişkilerini bilemiyoruz ama bizimle şu an ilişkileri gayet güzel. Berlin gel. Gel. Aferin benim oğlum. Aferin. Aferin. Otur Berlin. Otur. Otur. Otur Berlin. Otur. Hayır otur. Otur. Otur Berlin otur. Haydi. <laughs> Tabii dediğim gibi arkadaşlar, köpeğiniz dışarıya ilgi duyacaktır. Bu ilgiyi dışarıdan alabilmek için köpeğiniz sizinle çok daha çok güzel vakit geçirmesi lazım ki dışarı fazla özenmesin. Dışarı heyecan yapmasın. Elinize bir top alarak yere bir kere vurun, o size dönecektir zaten. Berlin'de böyle. Şimdi yanımda top olmadığı için bunu size gösteremiyorum. Ama daha önce Berlin'de denedik bunu. Ben ilk köpek geldiği zaman 3 gün içinde bunu denedim. Berlin'de topla oynamayı seviyor. Bir şey attığın zaman ona ilgi duyuyor. Öyle söyleyeyim size. Burada su şişelerini falan atıyordum ona. Topu atıyordum ve ağızlayıp getiriyor. Bu yüzden dediğim gibi çok akıllı bir köpek, maşallahı var. Değerli dostlar, dediğim gibi bizler Av TV ekranlarında size yeri geldiği zaman Bu gibi bilgileri hep paylaşacağız. Daha önce de paylaşmıştım. Fermalı av köpekleriyle ilgili paylaşmıştım. Yavru köpek kılavuzu, yavru nasıl seçeriz, yavruyu nasıl besleriz veya köpeklerimizi nasıl besleriz diye birçok örneğini videolarla göstermiştik. Şimdi şimdi diyeceksiniz ki senin branşının dışında Taşkın Bey veya işte Taşkın Şenveli senin branşının dışında. Değerli dostlar, köpek eğitmenin bir tek dili var. O da sevgi. Branş, biz şimdi bunlara kalkıp da ben ne bileyim bir görme engelli bir kardeşimizi gezdirsin diye köpek yetiştirmiyorum veya bir narkotik köpeği yetiştirmiyorum veya bir K9 yetiştirmiyorum. Ben sadece temel eğitim veriyorum köpeğe. Yani çekmemesi gerektiğini, yolda yürürken çekmemesi gerektiğini, sağa sola saldırmaması gerektiğini, patronun siz olduğunu bilmesi gerektiğini öğretecek kadar bilgilerimizle buna devam ediyoruz. Bu ileri itaat eğitimi tekniklerini bilmediğimiz anlamına gelmiyor. Yani yeri geldiği zaman köpeklere truf mantarı da aratırız. Narkotik köpeği de yaparız ama tabii bunun için yetki belgeleri lazım. Narkotik köpekleri yetiştirmek için. O yüzden biz de haddimizi biliyoruz ve size elimizden geldiğince köpek eğitiminde olması gerekenleri anlatmaya çalışıyoruz. Sevgili hayvan dostları, sevgili köpek dostları, değerli avcı dostları. Şimdi bazı köpeklerde bazı sorunlar var. Köpekleri diyor ki işte yine sosyal medya üzerinden bize sorulan sorular arasında şu var. Abi işte ya da Taşkın Bey, ben işte köpeğimi besliyorum ama işte dışarıda gezdirmeme rağmen köpeğim yine dışkısını işte kulübenin içine veya kennel'ın içine, salmanın içine yapıyor gibilerinde. Sevgili dostlar, bunu önlemenin yolları var. Bunu önlemenin yolları var. Köpeğinizi bence dışarıda besleyin. Yani gidip de kulübesinin içinde veya kulübesinin önünde değil. Dışarıda besleyin, ayrı bir yerde besleyin. Bakın şöyle daha önce beni köpek eğitimlerinde bilenler, ben de burada ağaçlarda ve bağ köklerinin diplerinde birer tane yedek ip veya zincir bağlıdır. Ben köpekleri salarım, tek tek orada ayrı ayrı beslerim. Ve arkadaşlar köpekler yemeklerini yedikten sonra köpekleri burada ya kalabalık şekilde veya tek tek salarım. Onlar burası dediğim gibi üzüm bağının olduğu yer. Etrafımızda bir sürü çalılık yer var. Giderler, gezerlerken de bunu yaparlar ve o <clears throat> Hemen yemek yedikten sonra ardından gelen o dışkıyı böyle atarlar ve birçok zamanda içeri yapmazlar. Yani bunu sürekli böyle yaparak, köpeklerinizi böyle alıştırarak da bu eğitimi de köpeklerinize verebilirsiniz. Yani en azından köpeklerinizi diyorum salmasında besleyin, kulübesinin orada beslemeyin, dışarıda besleyin. Mümkünse bunu yapmaya çalışın. Yani köpeklerinize kısacası vakit ayırmaya çalışın arkadaşlar. Sevgili gönül dostları, sevgili can dostlarımızın dostları. Şimdi siz köpeğinizi gezdirirken eğer kendime çekeyim, işte aman köpeğim işte oraya saldıracak, buraya saldıracak falan derseniz köpekler hislerini anlar sahibinin ve o da ona göre tepki gösterir. O hislere göre davranır. O yüzden köpeğinizle normal yolda yürür gibi yürüyün, çok rahat olun arkadaşlar. Yani hiç çekelemeye, hiç gergin olmaya gerek yok. Köpek sizin o gerginliğinizi anlar ve ona göre davranır. Bakın böyle çok rahatça yürüyebilirsiniz. Normal yolda yürürmüş gibi. Haydi Berlin, geri dönelim. Bakın böyle arkadaşlar. Çok rahat olun. Yolda yürürmüş gibi. Bizim burada öyle bir tabir var. İstasyonda gezermiş gibi yürüyün. Köpeğiniz eğer sizin o tedirgin duygularınızı anlarsa o da ona göre davranacaktır. Çünkü köpek ilgi ister. Güven ister. Sahibine güvenmek ister. Yoksa önüne geçemezsiniz. Sağa sola saldırır. İşte o çağırır onu görür. Karşıdan birisi el şıklatır ona gider. Bir kedi görür ona gider ama eğer köpeğiniz mutluluğu sizde buluyorsa o köpek hiçbir yere gitmez, hiçbir yere saldırmaz. Yanınızda da tıpış tıpış yürür. Aynen böyle. Haydi oğlum. Aferin oğlum. Biz bugün Kırklareli'nde Speedy Setter Kennel'de Berlin'le beraber size faydalı bilgiler sunmaya çalıştık. Biz Av TV ekranlarındayız arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Bizler sizleri çok seviyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Dostça kalın. Av TV ekranlarından ayrılmayın. Haydi Berlin gidelim. Haydi koş Berlin. Dur. Haydi Berlin. Dur Berlin. Aferin oğlum, aferin, aferin, aferin. Aferin, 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 aferin. Tüm avcı dostlara rastgele.
Mutlu İnsanlar Kenti'nden, Kırklareli'nden, Saranta Av Günlükleri programından tüm avcı dostlara, tüm hayvansever dostlara, tüm köpek dostlarına gönül dolusu sevgiler. Hoşça